Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Evet, bugün arkadaşlar oran orantı testinde geliştirici test beşi çözüyoruz. Birinci soruyla başlayalım. A çarpı X, B çarpı Y, C çarpı Z değeri birbirine eşit ve bu oranda arkadaşlar yediye eşitmiş. Bizden üç tane ifadenin toplamının ona eşit olduğunu vermiş. A, B, C'nin toplamı kaça eşittir? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben e, burada şu taraf tarafa bölme işlemini yaparsam, yani x çarpı y, x ve y'nin birer böleni olduğundan dolayı tek tek bunlara böleceğim. Yani birinci ifade x bölü x çarpı y'ye eşit. Artı ikinci ifade de yine y bölü x çarpı y'ye eşit. Artı x çarpı z değeri de yine x ve z'nin böleni arkadaşlar. Tek tek bölüyorum. X, x bölü x çarpı z artı z bölü x çarpı z artı y çarpı z'yi de aynı şekilde yaparsak y bölü y çarpı z artı z bölü y çarpı z eşittir on. Şimdi ben burayı düzenlersem arkadaşlar x'ler birbirini götürür. Burası bir bölü y olur. Burada da y'ler birbirini götürür. Burası bir bölü x eşit olur. X'ler birbirini götürdü. Burası bir bölü z. Z'ler birbirini götürdü. Burası bir bölü x. Y'ler birbirini götürdü. Burası bir bölü z. Z'ler birbirini götürdü. Burası da bir bölü y olarak bulunur ve bu ona eşit. Dikkat ederseniz arkadaşlar bir bölü y'den iki tane, bir bölü x'ten iki tane, bir bölü z'den iki tane. O zaman ben iki tane bir bölü x, bir bölü y ve bir bölü z'nin değerine on diyebilirim. Her iki tarafı iki ile sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü x, bir bölü y ve bir bölü z'nin değeri beşe eşit çıkacak. Şimdi bu denklem bir dursun arkadaşlar. Şimdi a çarpı x değeri arkadaşlar yediye eşitti. O zaman ben buradan a'yı çekersem a dediğim ifade yedi bölü x'e eşit. B çarpı y dediğimiz ifade de yediye eşitti. Buradan da b'yi çekersek b dediğimiz ifade yedi bölü y'ye eşit.
C çarpı Z değeri yediye eşitti. Buradan C'yi çekersek yedi bölü Z'ye eşit. A B C'nin toplamı dikkat ederseniz yedi parantezinde arkadaşlar bir bölü X, bir bölü Y ve bir bölü Z'nin toplamına eşit olacak. Buradan yedi çarpı biz bir bölü X, bir bölü Y ve bir bölü Z'yi bulmuştuk. beşe eşitti. O zaman yedi ile beşin çarpımı otuz beşi verecek arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz Adana seçeneği. Evet, ikinci soru arkadaşlar. iki x eksi üç y'nin iki x artı üç y'ye oranı A bölü B ise A artı B bölü A eksi B değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. Bir düzenleyelim burayı. Ben iki x artı üç y ile B'yi çarpacağım. Tek tek çarpıyorum. Burası iki tane xb eksi üç tane b çarpı y. O da eşittir. A ile çarparsam iki tane x çarpı A artı üç tane y çarpı A'ya eşit. Şimdi ben ikileri yan yana getireyim. Üçleri de yan yana getireyim. Yani bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak. Burası iki tane x çarpı b eksi iki tane x çarpı a'ya eşit. Burası da üç tane y çarpı a artı üç tane b çarpı y'ye eşit olacak. Şimdi bu tarafı arkadaşlar eşitliğin sol tarafını iki x'ler ortak iki çarpı x parantezine alırsak burası b eksi a olacak. Burayı da üç çarpı y parantezine alırsak burası da a artı b'ye dönüşecek. Dikkat ederseniz arkadaşlar b eksi a ile a artı b'ler birbiriyle çıktı. Şöyle yapalım. Bunları rastgele yazalım. Yani biz a artı b'nin a eksi b'ye oranını istemiştik ya. Bu oran eşittir. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman arkadaşlar a artı b ile üç y'nin çarpılabilmesi için burada üç y'nin olması lazım. İçler dışlar çarpımı gibi düşünmemiz lazım. B eksi a ile de iki x'in çarpılması için burada iki x'in olması lazım. Yalnız dikkat edin arkadaşlar, bizim ifademiz b eksi a. Burası a eksi b. O zaman aslında ben şunu eksi iki parantezine alıp yani ben şunu a eksi b şeklinde ifade edebilirdim. O yüzden şuraya arkadaşlar eksiyi yapıştıralım. O zaman a artı b'nin a eksi b'ye oranı eksi iki x bölü üç y'ye eşit olacak. Doğru seçeneğimiz Edirne seçeneği.
Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. Yine üç tane oran vermiş ve bu oran yediye eşit. Bir de arkadaşlar başka bir denklem vermiş. altı tane x, iki tane y, bir tane z'nin değeri yirmi üç. Bizden üç a eksi dört b eksi c'nin değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi oran orantı konusunda arkadaşlar en güzel tarafı şu. Bir kural var arkadaşlar. O kuralı zaten defalarca yaptık. Payları kendi arasında, paydaları da kendi arasında topladığınız zaman orantı sabiti değişmiyor. Yalnız ipuçlarını da kullanmak lazım. Şimdi altı tane x diyor arkadaşlar. Şimdi altı tane x bende yok. Normalde payları topladığım zaman iki tane x var. O zaman şu ifadeyi arkadaşlar ben üç ile çarpayım. Burayı üç ile çarptığım için şu ifadeyi de üç ile çarpacağım arkadaşlar. Ve üst tarafta altı x'i yakaladım. iki tane y diyor arkadaşlar. iki tane y olabilmesi için o zaman şu ikinci ifadedeki pay kısmını da arkadaşlar eksi iki ile çarpalım. O zaman ben şu altı da eksi iki ile çarpacağım. Eksi z diyor arkadaşlar. Şu ifadeyi eksi ile çarpacağız. O zaman şu alt tarafı da eksi ile çarpıp sonra taraf tarafa toplayacağız. İsterseniz bir düzenli yazalım. Burayı bir net görelim. Birinci ifadeyi üç ile çarparsak burası altı tane x eksi üç bölü alt taraf üç tane a artı üçe eşit. Eşittir. Öbür ifadeyi arkadaşlar eksi iki ile çarptım. Burası iki tane y eksi on. Alt tarafta eksi iki ile çarpılırsa eksi dört tane b eksi altı olacak. Üçüncü ifademiz eksi ile çarparsak eksi z eksi üç eksi c eksi bir eşittir yedi. Şimdi payları kendi arasında, paydaları da kendi arasında toplarsam arkadaşlar dikkat edin. altı tane x, iki tane y, eksi z, sabit sayıları toplarsak arkadaşlar burası eksi on altı olacak. Bunun üç tane a, eksi dört tane b, eksi c, sabit sayıları toplarsak arkadaşlar eksi dört eşittir. Yine oran değişmeyecek, yediye eşit. Bize şu ifadeyi vermiş arkadaşlar. Şu ifade yirmi üçe eşitti. O zaman düzenlersek yirmi üçten on altı çıkarsa burası yedi olur.
Bölü üç tane A eksi dört tane B eksi C eksi dört eşittir yedi. yediler sadeleşir arkadaşlar. Yani aslında şöyle yapalım. Şunun altında gizli bir vardır. Paylar eşitse paydaları da birbirine eşit olacak. O zaman üç tane A eksi dört tane B eksi C eksi dördün değeri bire eşit. Eksi dördü karşı tarafa gönderirsek üç A eksi dört B eksi C değeri buradan beş olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz arkadaşlar Adana seçeneği olacak. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. dört tane oran vermiş ve bu oranlar birbirine eşit arkadaşlar. A değeri kaça eşittir diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Bu oranların her biri K'ya eşit olsun. Yani ben her bir oranı K'ya eşitleyip X, Y, Z'yi çekersem arkadaşlar. Mesela şu Z bölü A eksi üç değeri K'ya eşitti. Ben burada Z'yi yalnız bırakırsam, içler dışlar çarpım yaparsam A çarpı K eksi üç K'ya eşit. Aynı şekilde arkadaşlar Y bölü A artı dört sayısı K'ya eşitti. Ben buradan Y sayısını A çarpı K artı dört K diye yazabilirim. X'in A artı ikiye oranı K'ya eşit. X de buradan A çarpı K artı iki K olacak. Şimdi şu denklemde de arkadaşlar yine x artı üç y eksi dört z'nin oranı altı a artı iki eşittir K'ya eşit. Bu denklemde yerine yazarsak x dediğimiz değer arkadaşlar, x dediğimiz değer a çarpı k artı iki K'ya eşit. Y sayısını arkadaşlar üç ile çarpacağız. Yani burası üç tane a çarpı k artı on iki K'ya eşit. Z sayısını eksi dört ile çarparsak burası da eksi dört tane a çarpı k, eksi dört ile çarparsak burası da on iki K olacaktır. Ve ben bu ifadeyi arkadaşlar altı tane a artı ikiye böleceğim ve bu oran k olacak. Üst tarafı düzenlersek arkadaşlar üç çarpı a çarpı k, bir tane de burada var, toplamda dört tane, bunlar birbirini götürecek. K'ları da toplarsak arkadaşlar on iki, on iki, yirmi dört, iki de buradan yirmi altı tane K'nın altı A artı ikiye oranı eşittir K. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce şu K'lar birbiriyle sadeleşirse bir kalır burada. İçler dışlar çarpımı yaparsak yirmi altı eşittir altı A artı iki. ikiyi bu tarafa attık. yirmi dört eşittir altı tane A sayısı.
A da buradan arkadaşlar altıya bölündüğü zaman dört olarak bulunacaktır. Doğru seçeneğimiz Bursa olacak. Arkadaşlar üç tane oran vermiş ve bu oran sekiz bölü on üçe eşit ise A B C toplamı kaça eşittir? Şimdi oranda yaptığımız en büyük kuralı yapacağız yine arkadaşlar. Tek bildiğimiz kural genelde. Payları kendi arasında, paydaları da kendi arasında toplayacağız. Payları kendi arasında toplarsam iki tane A, iki tane B, iki tane C olacaktır. Bunları da iki parantezine alırsam A, B, C şeklinde yazabilirim. Sabit sayıları toplarsak arkadaşlar artı üç ile eksi üç birbirini götürür. Sadece burada dört kalacak. Paydaları toplarsam arkadaşlar beş tane A, beş tane B, beş tane C var. beş parantezinde A, B, C toplamı şeklinde ifade edebiliriz. beş B, beş C ve beş A'yı yok ettik arkadaşlar. altı ile de eksi iki ve eksi biri toplarsak buradan da artı üç gelir ve bu oran yine değişmeyecek. sekiz bölü on üçe eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar yirmi altı tane A B C toplamı on üç ile dördü çarparsak elli iki olur. Bu ifade sekiz kere beş kırk tane A B C'nin toplamı sekiz kere üç yirmi dörde eşit olacak. yirmi altı tane A B C'nin toplamını sağ tarafa, yirmi dördü de bu tarafa atarsak elli ikiden yirmi dört çıktı arkadaşlar. Burada yirmi sekiz kalacak, eşittir. kırk taneden de yirmi altı tane çıktı. on dört tane A B C toplamına eşit. Her tarafı on dörde böldüğümüz zaman A B C toplamı arkadaşlar buradan iki olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz Denizli seçeneği olacak. Evet, bir başka sorumuz. A çarpı B bölü iki, B çarpı C bölü beş, A çarpı C bölü yedi. Bunlar birbirine eşitse ve A bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C'nin değeri bir bölü beşe eşit. C değeri kaçtır? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şu ilk iki orantıyı alıp içler dışlar çarpımı yaparsak ya da çarpmadan önce şunu yapsak. A çarpı B bölü iki eşittir B çarpı C bölü beşe eşit. O zaman ben buradan B'leri yok ettim. İçler dışlar çarpımı yaparsam beş tane A değeri iki tane C değerine eşit olacak.
iki ve üçü alırsak arkadaşlar, yani B çarpı C bölü beş A çarpı C bölü yediye eşit. C'ler birbiriyle sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaparsak yedi tane B'nin değeri beş tane A'ya eşit. Şimdi dikkat ederseniz ortak olan beş A'lar var. Demek ki şöyle yazabiliriz. iki tane C değeri arkadaşlar beş tane A'nın değerine eşitti. beş tane de A değeri yedi tane B değerine eşit. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için iki, beş, yedinin en küçük ortak katı arkadaşlar yetmiş. O zaman ben şu C sayısına otuz beş K diyebilirim. A dediğim ifade on dört K olacak yetmiş olabilmesi için. Bu B dediğimiz ifade de on K'ya eşit. Şimdi şu bize verilen ifadede yerine yazarsam, yani A dediğimiz ifade arkadaşlar on dört K'ya eşit. Burası bir bölü on dört K. Artı B dediğimiz ifade on K'ya eşit, bir bölü on K artı C dediğimiz ifade otuz beşe eşit, otuz beş K. Bu da eşittir bir bölü beş. Şimdi bunların da paydasını eşitlersek yine bunlar yetmişte eşitlenecek. Ben bunu beş ile genişlettim. Bunu yedi ile genişlettim. Bunu da iki ile genişletirsem arkadaşlar beş artı yedi artı iki bölü yetmiş tane K bir bölü beşe eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar beş, yedi daha on iki, iki de oradan on dört, on dörtte beşi çarparsak burası yetmiş eşittir yetmiş K olacaktır. yetmişler birbirini götürdü. K'nın değeri bire eşit. Bizden C değerini istemişti. C değeri otuz beş tane K'ya eşitti. O zaman C değeri buradan otuz beş olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz Ceyhan. Evet, son sorumuz arkadaşlar. A eksi iki x bölü B artı dört y eşittir x artı iki bölü beş eksi iki y, bu da eşittir bir bölü dört. B eksi dört a değeri nedir? Şimdi arkadaşlar B ve A'yı bırakabilmek için X ile Y'yi yok etmemiz lazım. O zaman şöyle yapalım. Burada eksi iki x var. Ben şu ifadeyi oranı iki ile çarparsam artı iki x ile eksi iki x toplanır, birbirini götürür. Burayı iki ile çarpıyorsam alt tarafı da iki ile çarpacağım arkadaşlar ve bunları toplayacağım. Yani şöyle bir kez yazalım isterseniz. A eksi iki x bölü B artı dört y, bu da eşittir iki tane x artı dört bölü on eksi dört y, o da eşittir bir bölü dört.
Şimdi arkadaşlar payları kendi arasında, paydaları da kendi arasında toplarsam eksi iki x artı iki x birbirini götürür. Yani burası a artı dört bölü dört y ile eksi dört y birbirini götürdü. Burası da b artı on olur. Ve bu oran yine değişmeyecek. bir bölü dörde eşit. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört tane a artı on altı eşittir b artı on. B eksi dört a istemişti arkadaşlar. Onu bu tarafa, dört a'yı bu tarafa alırsak burası on altıdan on çıktı, altı kaldı. Burası da b eksi dört a'ya eşit olur. Yani b eksi dört a'nın değeri altı olarak bulunmuş olacak. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da bu şekilde çözdük. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol bol ders izleyin. Hoşça kalın.